Selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi otogarda yolcu sayısı ile ilgili herkes bir şey konuşuyor. İş teyze ayrı mesaj atıyor, filo ayrı mesaj atıyor, polis ayrı bir şey söylüyor. Şimdi beraber sayalım. Ön koltuk 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 kişi oturan sayısı var.